yirmi dört Temmuz iki bin yirmi dört Çarşamba, Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi, çocuklar öldürülecekmiş. Tıpkı Gezi olaylarında olduğu gibi darbe, iç savaş, yargılama tehdidi, hakaret, küfür ne ararsan var. Aynen o dönemde yaşadığımız dış destek arayışları da başladı. Yabancı basını Türkiye aleyhine kışkırtıyorlar. İçlerinde durdurun bu katliamı deyip milli mücadele öncesi olduğu gibi onları Türkiye'ye davet edenler bile var. Gezi öncesi tabloyu bir defa daha yaşıyoruz. O zaman ağaçtı bahane biliyorsunuz, şimdi köpek oldu. Hatırlayanlar olacaktır. Gezi olaylarının başladığı günlerde hem bu köşede yazmış hem de T R T Haber'de yaptığım İnce Çizgi programında uyarmıştım. Bunun bir kalkışma ve demokrasiye müdahale teşebbüsü olduğunu söylemiştim. Cezasının da ağırlaştırılmış müebbet olduğunun altını çizmiştim. AK Parti Hukuk İşleri Başkanı Mehmet Ali Şahin ve eski Cumhuriyet Savcısı Mehmet Yücesoy gibi hukukçular da desteklemişlerdi. Dinlemediler, yaktılar, yıktılar. Türkiye'yi kaos ortamına sokmaya çalıştılar. Türk ekonomisini darbelediler. Büyük maddi hasara yol açtılar. Ne oldu? Aynen dediğim oldu. Yakalandılar, yargılandılar ve istenen cezaları görünce ağlamaya başladılar. Ama unuttular herhalde o günleri. Şimdi millete aynı acıları yaşatmanın planlarını yaparken kendilerini de aynı akıbete doğru sürüklüyorlar. Söyledikleri ve yaptıkları inanılır gibi değil. Bir katliam yasasıdır tutturmuş gidiyorlar. Yalan tabii, kuyruklu yalan. Yapılmaya çalışılan sokak hayvanlarıyla ilgili düzenleme. Batıdaki örneklerinden çok daha vicdanlı, çok daha insani. Buna rağmen bağırıp çağırıyorlar. C H P'nin bir il başkanı kameralar önünde T B M M'de yasa çalışmaları yapan milletvekillerini tehdit ediyor. Ayşe Değirmen isimli dernek başkanı olduğunu söyleyen bir kadın iç savaş deyip saçma sapan laflar ediyor. İnsanlar bunun intikamını sizden her türlü yolla alacak. Şimdi zaten bir iç savaş çıkacak, o ayrı. Bu kanunu çıkaranlar darbeciler gibi yargılanacak. Bunun hesabını vereceksiniz diyor. Garip ama bu saçmalığı bile paylaşıp destek verenler var. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Nimet Özdemir'in tavırları ise evlere şenlik. Yabancı basınla irtibata geçip Türkiye'yi şikayet etmiş. İngiliz basınında vahşet kanunu diye haberler yaptırmış. Üstelik bunu matah bir işmiş gibi anlatıyor. Hızını alamayıp hayvanları öldürmeye başlarlarsa bu güç gösterisi haline gelecek. Çocukları ve kadınları da öldürmeye başlayacaklar diyebiliyor. E, yuh artık. Bunu söyleyen bir milletvekili. Görüyor musunuz işin getirilmek istendiği noktayı? Demek ki neymiş? Mesele sokak hayvanları, köpekler falan değilmiş. Tıpkı Gezi olaylarında sokağa dökülenlerin dertlerinin ağaç falan olmadığı gibi. İlkellikten kurtulmaya çalışıyoruz. Sokakları temizlemeye, insanları da hayvanları da koruyacak bir düzenleme yapmak istiyoruz. Komik ama katliam yapacaklar diye bizi o hayvanları gözünü kırpmadan itlaf eden Batı'ya şikayet ediyorlar. Çünkü dertleri ne hayvan ne de hayvan sevgisi. Üzüm yemek değil, bağcı dövmek istiyorlar. Ama o bağcıyı dövmek de sandıkları kadar kolay değil.
Gezi olaylarında gördüler bunu. Gördüler ama hala akıllanmadılar.